Başladı.
Tamam. Merhaba, ben Reyyan Sönmez. Bugün size matematiksel sanattan bahsedeceğim.
Bir dakika. Çok affedersin. Ben bir girişini yapayım senin. Ondan sonra kendini tanıtabilirsin tabii ki. Herkese merhabalar tekrardan. Şimdi Tosçelik Fen Lisesi'nden Reyyan Sönmez'le beraberiz. Kendisi bizlere Matematiksel Sanat adlı bir konuşma yapacak. Reyyan, öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
Ben Reyyan Sönmez, 9. sınıf öğrencisiyim. Tosçelik Fen Lisesi'nde okuyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Hazır hissettiğinde konuşmana başlayabilirsin. Başarılar diliyoruz.
Tamam. Matematiksel sanattan bahsedeceğim. Öncelikle matematik ve sanat arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. Matematik ve sanat çeşitli şekillerde birbirleriyle ilişkilidir. Matematiğin kendisi zaten güzelliği motive ettiği bir sanat olarak tanımlanmış. Matematik, müzik, dans, resim, mimari, heykel ve tekstil gibi sanat dallarına da fark edilebiliyor. Matematik ve sanatın uzun bir tarihçesi de var aynı zamanda. Yunan heykeltıraş Polyeksiyon'un ideal çıplak erkek için yazdığı 1/42 oranına dayalı olduğu varsayılan oranları öngören Sinan'ın yazdığı M.Ö. 4. yüzyıldan beri matematiği kullanmışlardır. Ayrıca altın oranın antik sanat ve mimaride kullanıldığına dair kesin kanıtlar olmaksızın ısrarcı iddialar da ortaya atılmıştır. Bu yanda gördüğünüz Paolo Uccello tarafından bir devrim katı olarak bir vazonun sağ çerçeve çizimi. Sanatta matematik, Albert Dürer'in bakır levha gravürünü görüyoruz yanda. Matematiksel referanslar arasında geometri için bir pusula, sihirli bir kare ve kesik bir eşkenar dörtgen yer alıyor. Ölçüm ise ölçekler ve kum saatiyle gösterilmiş bu resimde. Şimdi size matematiksel sanatçılardan bazıları ve eserlerinden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz resim Paolo Uccello'nun San Romano Savaşı 1938 adlı eseri. Yine burada perspektif çizgiler boyunca uzanan kırık mızraklar görüyoruz. Yine matematik kullanılmış. Eserlerden bahsedelim. Bu De Divino orantısından Leonardo da Vinci'nin gravürü, küçük yıldız şeklinde. Bu Man Ray'in Rencontre dans Porte Tournante 1922. Burada trigonometri kullanılarak yapılan bir kalp görüyoruz. Hamid Naderi yapmış. Burada Tony Robbin'in resmi, dört boyutlu geometri. Zaten yakından baktığınız zaman da gizlenen geometrik cisimleri görebiliyorsunuz. Quintino Batshep Grossman 12 yüzlü simetriye sahip bir heykel var.
Michelangelo Jacob Kosmalski'nin Angel 5'i. Buna çok fazla matematiksel işlem kullanılmıştır aynı zamanda. Eserler böyle. Şimdi sizlere matematik ve sanatı çok güzel bir şekilde birleştirerek çok güzel eserler ortaya çıkaran bir sanatçıdan bahsetmek istiyorum. Escher, yine bir sözüyle başlayalım. Benim için bu çalışmanın matematik alanına mı yoksa sanat alanına mı ait olduğu açık bir soru olarak kalıyor. Burada otoportresini görüyorsunuz. Bunu kendi çizmiştir. Şimdi biraz kendinden bahsedelim. Matthias Cornelis Escher çeşitli matematiksel fikirleri araştıran ve sergileyen benzersiz sanat eserleri yarattı. 1898'de Hollanda'da doğdu kendisi. Çizim ve tasarım konusundaki yeteneği sonunda onu grafik sanatlarında gravür, mezotint ve taş baskılarda uzmanlaşan bir kariyere yöneltti. Kendisi 1956'da ilk önemli sergisini açıyor. Time dergisine yazılıyor bu sergisi. Bunun sayesinde dünya çapında büyük bir üne kavuşuyor. Çalışmalarında matematiksel ilkelerin olağanüstü bir şekilde görselleştirildiğini fark eden matematikçiler oluyor. Burada Escher ve meşhur aynasını görüyorsunuz. Yine kendini çizdiği. Escher çoğunlukla doğrudan düzlem ve yansıtmalı geometrideki yapılardan çalıştı ve Öklit dışı geometrilerin özünü yakaladı. Aynı zamanda paradoks ve imkansız figürlere de hayrandı. O yüzden birçok ilgi çekici sanat eseri geliştirmek için Roger Penrose'un fikrini kullandı. Dolayısıyla matematik öğrencileri için Escher'in iki geniş alanı kapsıyor çalışmaları. Birincisi uzayın geometrisi, ikincisi ise uzayın mantığı. Şimdi Escher'in resimlerinde kullandığı yöntemlerden bahsedeceğim biraz. İlk önce mozaikler. Burada gördüğünüz döngüde altıgen bir mozaikleme kullanılmıştır. Koşan figürlerin alt üst olmuş bir kaosa indiklerini görüyoruz. Fakat bu kaosun kendisi figürlerin ortaya çıktığı düzenin ta kendisidir. Zaten adından da anlaşıldığı üzere bir döngü var burada. Şimdi çok yüzlüler. İlk önce platonik katılar nedir onlara bakalım. Tamamen benzer çokgen yüzlere sahip yalnızca 5 çok yüzlü vardır. Ve bunlara platonik katılar denir. Burada gördüğünüz 5 platonik katılardan bir hariç hepsini simetrileri aynı hizada olacak şekilde kesiştirmiştir Escher. Ve her biri ayırt edilebilsin diye de onları yarı saydam hale getirmiştir. Burada da resmini görüyoruz. 400'ün katı gravürü. Uzayın şekli, kesişen üç düzlem adlı gravür eserini görüyorsunuz yanda. Bu çalışmaları incelemeye başlamak için iyi bir yerdir. Çünkü sanatçının uzayın boyutluluğuna ve zihnin iki boyutlu bir temsilde üç boyutluluğu ayırt etme yeteneğine olan ilgisini örneklendirmektedir. Burada gördüğünüz görselde.
Uzayın mantığı, şelale Roger Penrose'un imkansız üçgen fikrine dayanmakta. Şelalede iki Penrose üçgeni imkansız bir şekil halinde birleştirilmiş. Uzayın mantığının böyle bir yapıyı engellemesinin nedenlerinden biri, şelale kapalı bir sistem olmasına rağmen sürekli hareket eden bir makine gibi değirmen çarkını sürekli çevirerek enerjinin korunum yasasını ihlal etmesi. Burada da resmini görüyoruz, şelale. Ve son olarak kendine referans. Escher'in yakaladığı merkezi kavram çoğu kişinin ve beynin henüz hiçbir bilgisayarın taklit edemediği şekilde bilgi işlemeye yeteneğidir. El çizimi kendine gönderme doğrudan ve kavramsaldır bu görselde. Eller kendilerini bilincin kendisini hem kendine hem de kendine referansla ayrılmaz ve eşit olacak şekilde kabul ettiği ve inşa ettiği şekilde çizer. Bir dakika izin alabilir miyim?
Tabii.
Tabii.
Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Devam edelim. Şimdi Escher'in hayatından bahsedelim biraz. İlk önce eğitim hayatından bahsedelim. Escher, Leeuwarden'de dördüncü ve en küçük oğul olarak doğdu. 5 yıl sonra aile gençliğinin çoğunu burada geçirdiği Arnhem'e taşınıyor. Final sınavında başarısız olan M.C. Escher, Delft'teki kısa bir aradan sonra Haarlem'deki Mimarlık ve Dekoratif Sanatlar Okulu'na başlıyor. Ancak kendine göre olmadığını fark eden Escher, bir hafta sonra babasına mimarlık derslerini bırakıp grafik sanatlara odaklanmak istediğini söylüyor. Seyahatlerine bakalım. Okulu bitirdikten sonra İspanya'da neredeyse bir yıl seyahat ediyor Escher. Bu gezi onun için çok önemli çünkü bu gezi esnasında Granada'daki Elhamra Sarayı'nı ziyaret etti. Elhamra'nın çinileriyle bu ilk karşılaşması oluyor. Böylelikle kendi çinilerini yapma konusundaki ilgisi de artıyor. Tek şekle sahip birkaç mozaik üretiyor. Bu erken denemeler uyumu koruyarak öteleme, yarım dönme, yansıma, ötelemeli yansıma gibi basit dönüşümleri nasıl yapabildiğini de gösteriyor bize. Burada yanında da insan figürlü düzlem dolgu motifini görüyorsunuz. Uzun bir süre İtalya'yı dolaşıyor ve burada 1924'te eşiyle tanışıyor. 1935'e kadar yaşayacakları Roma'ya gidiyorlar. Bu 11 yıl boyunca Escher her yıl İtalya'yı dolaşıyor. İtalya'da yaptığı bazı eserler oluyor. Örneğin daha demin anlattığım şelale örneği taş baskısındaki arka plan Escher'in İtalyan döneminden geliyor. Gravür Puddle'da 1952 yansıtan ağaçlar aynı zamanda Selvi'nin 1932'de yaptığı gravür Pinata'da kullandığı ağaçların aynısı. Burada gördüğünüz ağaçlar, burada gördüğünüz ağaçlarla aynı.
Haag'ın makalesine gelelim. 1937 Ekim'de Escher fakir simetri portfolyosunu abisi Beer'e gösteriyor. Beer Escher'e hem Haag'ın hem de Polya'nın makalelerini öneriyor. Biz şimdi Haag'ın makalesinden bahsedeceğiz biraz. Haag'ın makalesi Escher'in düzen doldurması için bir tanım ve tasvirler sağlıyordu. Escher defterlerine Haag'ın düzlemin düzenli bölünmesi tanımını not ediyor. Tanım da şu şekilde: düzlemin düzenli bölünmesi bir araya gelmiş benzer dış bükey çokgenlerden oluşuyor. Çokgenlerin birbiriyle bitişik olduğu düzenleme baştan başa aynı. Escher Haag'ın çokgen döşemelerin taslaklarını çiziyor. Bunları çalıştıktan sonra Haag'ın tarifindeki dış bükey kelimesinin gereksizliğini fark ederek döşemelerin şeklini değiştirerek dış bükey olmayan çok kenarlı döşemeleri elde edebiliyordu. Haag'ın tanımındaki dış bükey kelimesini şekil veya döşeme kelimeleriyle de değiştirebildi. Haag'ın tanımı Escher tarafından ödünç alınmış ve bütün simetri araştırmalarına rehber olmuştur. Bu tanımı kertenkele çiziminin arkasına dikkatle not ediyor. Burada gördüğünüz çalışmada Sürüngenler isimli çalışma. Şimdi Polya'nın makalesine geçelim. Polya'nın makalesi Escher üzerinde büyük bir etkisi oluyor. Onu en çok etkileyen şey yanda gördüğünüz 17 düzlemsel simetri grubunu tasvir eden tablosu. Bunlar öteleme haricindeki içerdikleri simetriler, ötelemeli yansımalar ya da 90 derece ve 180 dereceden ibaret olanlardı. Bir ay süren çalışmanın ardından 4'te 1 dönüşü simetrileri içeren çizimlerini tamamlıyor nihayet. Bu çizimlerinden bir parçayı yanında gördüğünüz Development 1 isimli ahşap baskıda da kullanıyor. Bu da Kertenkeleler isimli çalışması Escher'in. <clears throat> Şimdi matematik araştırmacısı olarak Escher'den bahsedeceğim. Bir parantez açmak istiyorum. Escher okul zamanlarında çok fazla matematikle ilişkisi olmayan bir insandı. Hatta çok fazla çatışıyordu. Fakat grafik sanatlarına geçtikten sonra daha fazla matematiğin üstünde durmaya ve onu araştırmaya başladı. Escher 1937'den 1941'e kadar sadece matematiksel araştırmayla tanımlanabilecek bir yöntemsel sorgulamaya dalıyor ve kendi tekniklerini kullanarak kovaladığı şu sorular oluyor. Bu sorular şunlar. Her şeklin etrafı aynı şekilde sarılı olacak şekilde düzleme uyumlu bir şekilde dolduracak düzlemin düzenli bölünmesi için olası şekiller nedir? İkincisi, böyle bir şeklin kenarları hangi yollarla izometriler ile ilişkilenebilir? Escher'in bir figürü komşu bir figüre bağlarken kullanmasına izin verdiği izometriler sadece ötelemeler, dönüşler ve ötelemeli yansımalardı. Birçok buluşunu bir deftere kaydediyor Escher ve defterin iki bölümü vardır. Kapağında düzlemin asimetrik uyumlu çokgenlere düzenli bölünmesi. Birincisi dört kenarlı sistemler, ikincisi de üç kenarlı sistemler yazıyordu.
Escher'in dört kenarlı sistemler çalışması çok geniştir. Bu döşemeleri sembolik olarak her bir figür bir paralel kenarı temsil edecek şekilde bir uyumlu paralel kenarlar ağı olarak gösteriyor. Bu ağları her paralel kenar karşıt renkli diğerleriyle bir köşe paylaşacak şekilde dama tahtası tarzında gölgelendiriyor. Escher kesin simetrinin özel paralel kenar ağları gerektiğini farkındaydı ve bu yüzden 5 kategori belirledi. Bunlar paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve ikizkenar dik üçgen. Bunları sırasıyla A'dan E'ye isimlendiriyor ve döşemenin şekil figür kullanarak bir örneğini köşeden harflerle işaretleyerek yapıyor. Yanda gördüğünüz Escher'in matematikçi Coxeter ile yazışmalarına konu olan Limit 3 adlı çalışması. Bu da ünlü çalışmalarından biridir Escher'in. Bu gördüğünüz resimde Escher'in düzlemin düzenli bölünmesi araştırmalarında kullandığı yöntemi gösteren bir defter sayfası. Her figür köşesinin komşu figürle nasıl ilişkili olduğunu hızlıca kaydetmek için Escher kendi işaretini icat ediyor. Eşittir öteleme ile ilişkili, S 180 derece dönüş ile ilişkili, L 90 derece dönüş ile ilişkili anlamına geliyordu. Sol tarafında gördüğünüz üzere 5 değişik kare sistemlerini ve sağ tarafında bu sistemlerin ikisinin şekil içeren figürlerini göstermektedir. Escher'in sayfanın altındaki Voorbeeld Maken notu dikkat çekicidir. Bu demek ki bir örnek yap. Buradan anlayacağımız üzere kelimelere ihtiyaç olmadan görsel olarak kaydetmişti Escher. Nihayetinde 10 değişik döşeme sınıfı bulmuş ve bunları birden 10'a Roman rakamlarıyla numaralandırmıştır. Escher diğer düzenli bölünmeleri haritalandırmak için üç rengin gerektirdiklerini keşfetmek adına geçiş adını verdiği tekniği uyguladı. Şimdi size o tekniği anlatacağım. Bu resimde gördüğünüz üzere. Onun örneklerinden birinin tekrar çizimi bu. Bu kategorilerde her seferinde 4 figür bir düğüm noktada birleşiyor. Ve sadece iki renge ihtiyaç duyuyordu. Daha sonra bir desen ve köşelerden birini, buraya B diyelim, diğerine A diyeceğiz. Sınır noktasını birleştiren döşemenin düğümü olmayan bir sınır parçasını seçiyordu. A'yı bir dayanak noktası olarak kullanıyor. A ile B'yi birleştiren sınır parçasını döndürerek B köşesinin sınır noktası üzerinde kayarak yeni bir noktada durmasını sağlıyordu. Buna da C noktası diyeceğiz. Şimdi Escher'in dört kenarlı sistemlere dair çalışmasının son bölümü iki motifli döşemeler olarak adlandırdıkları ile ilgilidir. Bu 10 sayfadan oluşuyor. 2 veya 3 renkli normal bir bölünmeyle başlayıp her bir figürü iki ayrı şekil oluşturacak ve iki renkle gösterilebilecek şekilde ikiye bölerek devam ediyordu.
Birçok çalışması figür ile zeminin oynadığı rolü değiştirme ya da karşıtların bitişikliği fikriyle yapılmıştır. Yine burada da örnek olarak gösterilebilir. Sky and Water en ünlü örneğidir. Burada balıklardan kuşa doğru yine zemin üzerinde bir geçiş söz konusu. Defterin ikinci bölümü kısa. Bu üçgenler sistemler ile ilgilidir. <clears throat> 120 derece dönüş merkezleri olan düzenli bölünmeler ya da 60 derece, 120 derece ve 180 derece dönüş merkezleri olanlar. Dönüş merkezlerinin yerleşimini açıkladıktan sonra sadece 20 farklı döşemeyi kaydeder. Çoğunluğu iki motiflidir ve hepsi simetriye uygun olarak renklendirilmiştir. Escher birçok matematik araştırması yürütüyor. Birçok bağlantılı halkalar üzerine çalıştı. Son çalışması yılanlar da burada gördüğünüz görselde onu örnek olarak gösterilebilir. Ayrıca keşfettiği ama ispatlayamadığı iki teoremi vardır. Birincisi üçgendeki kesişen kenarlarla, diğeri ise özel bir altıgen figürünün kesişen köşegenleriyle ilgiliydi. Birinci teoremi Leo Klamkin, ikincisi Bigby tarafından doğrulanıyor. Son olarak size burada bir video bıraktım izlemek istersiniz diye. Aslında bu 30 sayfada benim dediklerimin çoğunu özetleyen 3 dakikalık bir video. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Reyyan. Çok güzeldi. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Slaytını kapatabilir misin?
Tamam. Bakayım.
Teşekkür ediyoruz.
Soru sormak isteyen bu arada YouTube'dan ve buradan chat kısmından yazabilirler. Aynı zamanda YouTube'da tebrik mesajları gelmiş Reyyan. Ellerine sağlık diyelim.
Teşekkür ederim. Ben son bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Peki.
9. sınıf bir öğrenci olarak bana bu deneyimi yaşattığınız için çok teşekkür ederim. Ve hem okulumu temsil ettim hem de burada kendimi geliştirme fırsatı buldum. Ve buradan Esra Hocama, sonra Emire ablaya ve Ahmet abiye de çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sen burada sunum yaptığın için birçok etkinliklerimizi de bekleriz aynı zamanda.
Güzel.
Bütün etkinliklerimizi.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Eğer müsait olanlar varsa kameralarını açarsa ve bize eşlik ederse bir hatıra fotoğrafı çekilebiliriz.
Üç kişiyiz galiba. Açan. Heh, Emire de geldi. Tamamdır. Çekiyorum. Tamamdır.
O zaman YouTube'da sonlandırıyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için, katıldığınız için. Tamamdır.